Soba yanmıyor mu kız? Niye öyle Eskimo karıları gibi soğukta oturuyorsun ha?
Ay tamam tamam, ben şimdi kömür getirir yakarım. Ha Zekeriya, sobanın yanına fazla yaklaşma anacığım. Sıcaktan hamurun ekşir. İyi maya tutmazsın ya.
Bev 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 bev. Bana bak. Orada iki torba kömür olacaktı. Akşam kamyoncudan aldıydım. Getir de onlardan yakalım. Pek methettiydi adam kömürlerini.
Günaydın baba.
Yavrucuğum, sakın unlu mamuller hakkında sen de bir espri yapmaya kalkma. Sabah sabah canını yakmayayım yavrum. Ha?
Yok canım, ben de bir şey demeyecektim zaten baba.
Hı.
<laughs>
Samim, gel lan buraya. Akşam neydi o havaların öyle he? Kapı çarpmalar falan.
Ne var baba ya? Yani ben temsili düşman kuvvetleri değilim ki. Kendi oğlundan bile kıskanıyorsun arabanı ha. Yani iyilik olsun diye çekelim dedik. Demediğini bırakmadın ya.
Bir bildiğimiz var da ondan vermiyoruz değil mi? Daha ehliyetin yok, kalkmış benden bir de araba istiyorsun.
Ehliyetimiz olsa vereceksin sanki.
Lan niye vermeyeyim ben, niye vermeyeyim ha? Bankamatikten para çekmek için vermiyorlar ki ehliyeti adama. Al bir ehliyet, geç direksiyonun başına.
Yalnız ehliyet öyle kasaptan alınmıyor Zekeriya Bey ha. Yani insana öyle bir günde ehliyet vermezler anacığım. Ya.
Lan ehliyet alacaksa tabii ki bir kursa gidip de alacak. Zamanında ninja kursuna gideceğine bir ehliyet kursuna yazılsaydı şimdiye çoktan almıştı ehliyeti.
Öyle deme baba ya. Yani dövüş sanatı da insan ruhunu olgunlaştıran bir spor. Ayrıca orada öğrendiğim tekniklerle içimdeki trafik canavarına dur diyebilirim. Os!
İyi iyi. Yarın gider bir sürücü kursuna yaptırırsın kaydını.
Şey baba, abimle birlikte ben de yazılayım mı kursa? Ne zamandır bir ehliyetim olsun istiyordum.
Ne yapacaksın kız sen ehliyeti? Otur oturduğun yerde.
Ama baba...
Ama babası...
Olmaz dedik, uzatma. Allah Allah. Etraf bayan şoför meraklısı serseri dolu. Daha kurstayken takılırlar peşine senin.
Ben onu korurum baba. Sen merak etme bak.
Olmaz öyle şey. Para basmıyoruz burada. Bir kişi yeter. He.
Zekeriya sen az gelsene benimle anacığım hadi. Bir şey konuşacağım bir şey hadi.
Ne var? Ne oldu? Ya ne var ya?
Hadi bir şey konuşacağım hadi.
Ne oluyor kız? Basketbol koçu gibi taktik mi vereceğim?
Bana bak.
Hı.
Ay ne olur şu kızı da kursa yollasan ha. Samim'le gider gelirler Zekeriya. Kız heves ediyor.
Olmaz öyle şey. Safiye, kız çocuğun nesine gerek ehliyet ya?
Canım ehliyet aldı diye uzun yol şoförlüğü yapacak hali yok ya Zekeriya ha. Kız azıcık oyalansın. Hay evde otura otura kafayı yedi.
Bir şey olmaz.
Ay sen öyle san. Ay sıkıntıdan ne yapacağını şaşırdı. Arkadaşının birinden böyle bir sanal bebek almış. Onunla böyle bıdı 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 diye bütün gün konuşuyor.
Bu ne be? Sen al bebek.
Aman canım ay neyse ne. Makineyle konuşuyor diyorum sana Zekeriya. Ay, kendi bir şey yapacak diye korkuyorum.
İyi iyi tamam. Söyleriz Samim'e, onu da kaydettirir. Gitsin bakalım, ne yapalım.
Ah, ah yaşa Zekeriya. Oh unlu kurabiyem benim. Hmm.
Hmm, canım. Gel Gonca Gül gel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hadi şunları mutfağa götür.
Hoş geldin Gonca Gül teyze.
Ay.
Aa, bereketli geçmiş ha. Doldurmuşsunuz çantaları.
Ee, kız, abin seni kursa yazdırdı mı?
<laughs>
Ne oldu?
Evet, ikimiz de yazdırmış. Yarın başlıyormuş kurs.
Hadi bize bir kahve yap.
Safiye, biçki dikiş kursuna mı yazdırdınız Sıdıka'yı?
Ay yok ayol, sürücü kursuna verdik. Samim'le birlikte ehliyet alacaklar ya.
Sürücü kursuna mı? Hay Allah! Keşke bana da haber verseydiniz kız.
Ne oluyor kız, kursu olan birini falan mı tanıyorsun?
Yok canım, ben de çocuklarla beraber kursa yazılırdım.
Hı.
Ne zamandır ehliyet alayım diye düşünüyordum.
Aa, <laughs> kız Gonca Gül. Ay bu yaştan sonra ne yapacaksın ehliyeti anacığım ha?
Bizim rahmetlinin arabası evin önünde öylecene duruyor. E hatırası var diye satamıyorum. Ben de kullanmasını bilmiyorum. Nasıl olsa vergisi pulu ödeniyor. E bir de ehliyetim olsun. Kız fena mı arada bir gezeriz.
Vallahi iyi olur Gonca Gül teyze. İki yıl sonra ilkokul diploması olana ehliyet vermeyecekler. Sekiz yıl şartı koydular.
Tabii ya. Bir daha istesem de alamam zaten. Kız Safiye, hadi gel yazılalım biz de şu kursa. Senin ilkokul diploman da yanmaz böylece.
Diploma mı? Ya yok ki benim ilkokul diplomam. Canım ben ne yapayım ehliyeti? Hem sen de boş ver Gonca Gül, uğraşma. Kızım kafana girmez o konulara. Paralarına falan yazık olur. Öyle ilkokul bilgisiyle ehliyet mehliyet alınmaz.
Aa, niye almayacakmışım ayol? Benim rahmetli arabayı kullanırken hep takip ediyordum. Az çok bir şeyler var aklımda.
Yok yok, alamazsın sen ehliyet Gonca Gül. O kadar güvenme diplomana ha.
Aracın motorundan gelen kuvveti tekerleklere aktaran organlardan biri diferansiyeldir. Bu, yani diferansiyel, mahruti dişlisi, ayna dişlisi ve ıstavroz dişlisinden oluşur.
Şşş, Sıdıka ne dedi öyle?
Şaft, vites kutusu ile diferansiyel arasındaki güç aktarma organı olup üç parçadan oluşur.
İstakoz dişisi mi? <laughs> Ya biz gemici ehliyeti mi alacağız ya? Ne oluyor öyle dişi istakozlar falan? <laughs>
Abi Hacivat Karagöz yapma insana, tamam mı? Adam istakoz falan demedi. Sabah beri geyik çeviriyorsun. Bak dikkatli dinle, sonra soracaklar bunları.
Ne dinleyeceğim ya?
Şaft, vites kutusundan aldığı hareketle diferansiyele giden mahruti dişlisini çevirir. Mahruti dişlisi de kendine bağlı olan ayna dişlisini, ayna da ıstavrozu çevirir. Yani motor şaftı, şaft kendine bağlı olan istavroz dişlisini, istavroz dişlisi e, kendine yataklanmış olan e, ayna dişlisini, ayna dişlisi de <coughs> ayna dişlisi de tekerlekleri çevirir. Bir de geyik çeviren arkadaşlar vardır. Bunlar kendi paralarıyla aldıkları dersi dinlememekte ısrar ederler. He? Öyle değil mi Samim Bey?
Ya ama öğretmenim bu konu çok karışık. Yani biz buraya makine mühendisi olmaya gelmedik ki. Alacağız ehliyetimizi gideceğiz. Bak <laughs> kapıda araba bekliyor ya.
İşte biz de o arabanın çalışma prensibini anlatıyoruz. Bir arıza olursa en azından nerede olduğunu anlarsınız.
<laughs> Güleyim bari. Ya yolda araba kullanan herkes bunları biliyor mu sanki? Yani bu kadar detaya ne gerek var? Sonuçta motor tekerleği çeviriyor işte. Yok efendim o onu çeviriyormuş da bu bunu çeviriyormuş. <laughs> Yani bunları bilmiyoruz diye yolda bizi polis mi çevirecek hocam ya? <laughs> Yani yalan mı söylüyorum yani hanımefendi? Hı? <laughs> Hı?
Hı.
Ne? E, tamam ya. Aa, e, zil çaldı zil. Teneffüs oldu millet, teneffüs. <laughs>
Abi ya hem dersi dinlemedin hem de bir sürü mikilik yaptın ya. Hoca kızıp takacak bize, alamayacağız ehliyeti.
Nereye takıyor öğretmen kızım ya? İlkokul mu burası? Ya parasıyla değil mi? Bir şekilde alacağız işte ehliyetimizi. E, hanımefendi siz de mi ehliyet alacaksınız? E, pardon. Sevgili B P, bir bakar mısınız acaba?
Koş salak şey. Gonca Gül teyze hadi biz de gidip bir çay içelim. Hadi ya sana söylüyorum Gonca Gül teyze. Ya yeter tamam, kaptan şoför olacağım.
Dikkat dikkat! Sürücü kursumuz on dakika çay ve ihtiyaç molası vermiştir.
Size söylüyorum Gonca Gül Hanım.
İşte tamam. Şaft vites kutusundan aldığı hareketle diferansiyele giden mahrutinin dişlisini çevirir.
He. He.
Buna bağlı ayna dişlisini, ayna da istavrozu çevirir. <laughs>
Hadi Gonca Gül teyze hadi.
Ah.